Eğitim setimizin bu bölümünde ise mimari proje üzerinden elektrik tesisat çizim uygulamasını yapacağız. Bununla ilgili yaptığım çalışmayı şu anda ekranda görüyorsunuz. Elektrik tesisatı şu anda proje üzerinde uygulanmış. Buradaki villa dosyası içerisinden mevcut boş planı alıyorum. Sadece bu kısmı seçip sağ tıklıyorum. Clipboard copy diyorum. Ardından bu projenin içerisine sağ tıklayıp bunu paste yapıyorum. Şu anda elimde boş mimari proje yoktu. Bu projeyi direkt kullanmak yerine projeyi baştan çağırıp dosya içerisine attıktan sonra bunun üzerinden çizimi gerçekleştireceğim. Şimdi elektrik tesisat projesi çizerken buradaki ölçülendirmelere, iç ölçülendirmelere, taramalara ve diğer detaylara pek fazla ihtiyacım yok. Bu nedenle buradaki ölçü oklarını seçip sileceğim. İki tanesini seçtikten sonra sağ tıklayıp Select Smaller diyorum. Ve iç ölçüleri, dış ölçüleri komple bu şekilde siliyorum. Akslara da ihtiyacım yok. Buradaki aksları komple seçip sileyim. Bunları komple seçim penceresiyle veyahut da kesme penceresiyle seçtikten sonra siliyorum. R E Enter diyelim. Böylece ekranı yeniledim. Şimdi açıklama kısmını da şöyle yapalım. Giriş kat, giriş katı, elektrik tesisat planı yaptık veyahut da projesi de olabilir. Ardından şu T'yi de büyük yapalım. İşi tamamlayalım. Yazıyı seçip balın içerisine getirtiyorum.
Şimdi tesisat, elektrik tesisat projesini çizmeye başlayabilirim. Bu arada çizme işlemine başlamadan önce layer'ları ayarlayalım. Layer Properties Manager'ı açalım. Ben şu anda bunları ele-, e, içine ekledim. Elektrik anahtar, elektrik aydınlatma hattı, elektrik priz hattı gibi, işte TEDAŞ'tan gelen hat gibi böyle ayrı ayrı isimlerde ve, e, renk ve çizgi tipinde yazılar ekledim. Yalnız buradaki çizgi kalınlıklarını biraz düşüreceğim. Mesela bunu sıfır elli yapalım. Elektrik priz hattını da biraz düşürüyorum. Aydınlatma hattını aynı kalsın. Anahtar dediğim hattı da sıfır otuz yapalım. Bloklar var. Blokları da bunları da sıfır yirmi yapalım. Bu şekilde ayarlamış olalım.